Galoş bölgesi iyice ayağa düştü. Ee, dünya hijyen olsun diye, temizlik olsun diye yapıyorlar. Fakat bunları imha etmeyince tekrar e, kullanılmaları pek bir mümkün görülüyor. Merhabalar. Onlara para, parayı da mı sattılar size? Herhalde parayla aldım. Kaça aldınız ablacığım? Vallahi bilmiyorum benim şey aldım. Efendim? 25 bin lira. Tanesi 25 bin lira. Tanesi 25 bin lira. 25 bin lira efendim. Peki sonra çıkartıp oraya atıyorsunuz. Çıkartıp atılıyor. Ya bir daha kullanılırsa? o beraber... mümkündür kullanılmıyor. Efendim? Ben götüreceğim bir daha getireceğim. Akşama bir daha geleceğim. İşte galoşlar burada satılıyor. Evet. Görüyorsunuz. Burada satılıyor. Burada torbaların içinde hep bir, bir galoş var. Kaç para oğlum o? 25. 25 bin lira. Evet. Sonra ne oluyor bu galoşlar? Eee evet. Nasıl ne oluyor? Bunların karşılığında mı satılıyor? Evet. SSK İstanbul Hastanesi maktuzu diyorsun. Evet. Peki dışarı atılıyor daha sonradan e, onları satmayan bir ihtimali olmaz mı? Hayır hayır olmaz. Nasıl olmaz ya orada duruyor yerde duruyor. Biz onları süpürüp köpeğe atıyoruz. Efendim? Biz süpürüp köpeğe atıyoruz. E kötü, kötü niyetli kişilerin eline geçemez mi? Efendim? Kötü niyetli kişilerin eline geçmiş olamaz mı? Hayır geçmez. Öyle mi? Evet. Öyle. Öyle. Arkadaş kendinden çok emin görünüyor. Herhalde burayı İsviçre zannediyor. Allah'tan biz Türkiye'de yaşadığımızı biliyoruz yani. Galoşların bile parayla satıldığı Ok meydanı SSK hastanesinde hijyen de yoktu. İşçilerimizin e, maaşlarından kesilen e, sigorta paraları bu hastanelerde hizmet verilmesi için ayrılıyor. Güya, güya diyorum çünkü görüyorsunuz son derece hijyen olması gereken e, bölümler burası. Siz mesela ne hastasınız efendim? Kalın bağırsaktan ameliyat oldunuz. Ameliyat oldunuz. Evet. Ee, gördüğünüz gibi son derece e, hijyen olması gereken bir e, ortam olması beklenirken... ...şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın. Kullanılmış serum şişeleri. buralara atıyor, galoş parçaları. E, kapıda da insanlardan çifti 25 bin liraya e, galoş almaları isteniyor ki... ...burası temiz kalsın.